Evli ben falcı mıyım? Melekçi miyim?
Öğrendiniz.
Evli olup olmadığını ben nereden bileyim?
Hayır, şu anda öğrendiniz. Bu saatten sonraki tavrınız nedir?
Şu an öğrenmişim. Ha şimdi öğrendim.
Yuva yıkılmasın der misiniz? Gülizar Kemal'le yuvasını yıkmasın der misiniz?
Ben derim. Niye demeyeceğim ki? Ona dediysem ona da derim. Ha şudur. Ha eve ayrı, köye ayrı. Ben daha ayrılmasın derim. Ama ikisinin kararı veya öbürkünün kararı ne derim? Hani sen az önce bir kelime konuştun, hatırlıyor musun? Dedin ki az önce yayında şu kelimeyi konuştun. Ben sana hatırlatayım ya, hatırlamıyorsan.
Ben hatırlarım her şeyi, söyleyin.
Belirli bir yaştan sonra herkesin iradesi hürdür.
Evet.
Ona göre kendisi cevap verir diye bir şey demiştin, hatırlıyor musun?
Evet.
Ha ben de onu diyeyim. Şu an onun iradesi kendisi hürdür.
Hı hı.
Kendisine göre cevap verme hakları vardır. Ha ayrılmasın. Ben ona ayrılsın demiyorum ki.
İradeleri hür de Gülizar Hanım'ı bağlayan bir evlilik var. Bir aile birliği var. Ee, ve ortada çocuklar var.
Ya ben de bak
Çocuklar sizin yanınızda mı? Gülizar Hanım'ın çocukları.
ben de sana şunu diyorum.
Siz mi bakıyorsunuz çocuklara?
İradesi hürse herkes iradesine göre karar verecek mi kardeşim ben?
Hayır olsun.
Beyler bak geçer misiniz?
Kapı gidiyoruz. Bak resimler koy.